Ben bir karar aldım. Yalnızken tek bloku yalnız çekmeye karar verdim. Arkadaşımla da oynayacağım. Yalnız tek yani arkadaşımla da oynamak istiyorum. Arkadaşımla da oynadığım videolar da gelecek. Ama tek yani kendim oynadığım videolar da gelecek. Sadece kendim oynadığım yani yalnız oynadığım videolar ayrı, arkadaşımla oynadığım videolar ayrı olacak. Bölüm bölüm yani onları diyorum. Evet. Başlıyoruz. Ne? Ben oyuna girip videoyu başlatacağım. Arkadaşlar nedense oyundan çıktı. Şimdi oyundayım. Arkadaşlar biraz gelişeyim, videoyu başlatacağım. Arkadaşlar 2 saattir bunun yeşil olmasını bekliyorum. Arkadaşlar çimen olmuştu bu arada. Çimen aldıktan sonra biraz kasıldım. Bazı şeyler aldım. Biraz da kasıldıktan sonra devam edeceğiz. <clears throat> Biraz kasılayım. Fidan midan gelsin. Orada videoyu başlatacağım. Arkadaşlar hayvan yeri yapıyorum. Eğer hayvan gelirse buraya koyacağım. Ağaç yeri de yaptım. Odun alıp biraz çit döşeyeceğim. Hayvanları buraya koyunca yeniden başlatırım. Hayvan dediğim yani hayvan gelecek. Bu ortadan biliyorum ben hayvan gelecek. O yüzden de şimdiden yaptım. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ben biraz ortada kasıldım. Çünkü hayvanların gelmesini bekliyordum. <clears throat> Yani buradan hayvanları saldım bura. Arkadaşlar biraz hayvan çok geldi ama nedense mushroom ineğinden 3 tane geldi. Evet böyle. Ha. Biraz ağaç yeri yaptım. Odunum yok ama fidanım var. Toprak geldi. Böyle yapalım.
Evet. Yapıyorum. Evet. Fidan yerini yapmalıyım çünkü bana ağaç lazım. Odun, büyüyün, odun istiyorum. 10 dakika olduktan sonra videoyu duraklatacağım. Bu arada bu birinci bölüm. Arkadaş konuşamıyorum ya. Arkadaşsız birinci bölüm. Tek blogun arkadaşsız birinci bölümü. Evet böyle. Biraz odun istiyorum. Evet, biraz odun geldi. Şimdi fidan yerini yap. Arkadaşlar, nedense hayvan çok geliyor ya. Böyle böyle. Ben o tarafa yapmamalıydım ya. Böyle böyle böyle. Biraz daha gidelim. Bu kadar yeter. Zıplama tuşuna bastım ama ben. La ne kadar gelmiş. Evet. Evet. Ağaç çıkmıyor ya. Ağaç Korktum la. Biraz daha kasılayım. Ağaç gelsin vesaire vesaire. Sonra devam ederim. Sandık yeri yapayım. Ağaçların yerini genişleteyim. Biraz fidan, biraz ağaç toplayayım. İşte böyle şeyler yaptıktan sonra yine devam edeceğiz. Arkadaşlar, elmas çıktı. Demir erittim burada. Demir erittim biraz. Biraz kırdım. Demir geldi, taş geldi. Demirleri pişirmeyecektim, fırında yapmayacaktım. Sadece elmas geldiği için ben artık pişirdim demiri. Ama ben fırın diyeceksiniz ki neden sönük? Çünkü ben biraz bundan pişirdim yani. Ya bir dakika, bundan mı pişirdim? Yoksa galiba tavuk eti pişirdim. O yüzden gitti. Evet. Kazma yapıp elması aldım. Bu kadar. Demir de geliyor. Odun ne alaka şimdi? Arkadaşlar ben bu ağacın birazını kırdım. Böyle şey yaptım. Sandık yerine de yapacağım şimdi. Zaten videonun bitmesine çok az kaldı. Yani bu kadar. Videonun bitmesine çok az kaldı. Evet. Ve odun kırıp sandık yeri düzeltmeliyim. Sandık yeri düzelttikten sonra belki videoyu bitiririm, belki bitirmem. Az kalsın. Çünkü bence toprak nasıl toprak bende olmaz? Neden bende toprak yok? Bu şimdi yere düşecek ama. Hayır. Düşmesin.
Ben sandık yerini yapayım da. Ne oluyor la? Ne oluyor? Kendim bile anlamıyorum ya. Ya. Ben biraz durdurayım. Sandık yerini şey direyim. Biraz odun kasayım. Devam edeceğiz. Burayı temizleyeyim vesaire vesaire. Arkadaşlar ben şu ay ağacı kırdım. Fidan biraz ektim. Sonra ne yaptım? Portal kırmadım. Sandık yerine şey ettim. Eşyalarımı boşalttım. Bu kadar. Bu birinci bölümdü. Tek blok yalnız oynadığım tek bloğun birinci bölümüydü. Evet. Şimdi birinci bölümün sonuna gelelim. <sighs> Yavaştan birinci bölümün sonuna gelelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Beni takip edin bu arada. Bay bay.